Sen direkt o taştan roketleri çek.
Allah Allah. Olur böyle şeyler.
Neyse vur vur hadi vur.
Roket at bana roket. Oğlum şuradan giriliyor mu lan buraya? Allah sen pusuya indirler ha.
3 roket tutacaksın ha.
Niçin 3 roket?
Bunun için.
Orada söz.
Garajdan arasına devam.
Ben de ters kapının altına attım.
Niye lan?
Vazgeçtim tamam. Vazgeçtim hadi. Geri çekil.
At bir tane daha.
Banka. Ekim banka. Gel bakayım şuraya. Merdiven yok, merdiven at. Bizim buradan çıkışımız biraz zor.
Hı, delici var iki tane.
Bunker burası ama.
Aha. 4K sülfür.
Şu alçak zemine ne diyorsun?
Oraya. Çık be.
Alçak zemine mi?
Çık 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 çık.
He. Dur lan.
Çık ulan çık.
Aa gel gel gel. Baby'si face'i sandıklara bak. Boş. Çöp. <laughs> Çöp bile yok lan, boş. O zaman şu garaja devam. Garaja sık.
Kafanı çek.
Oh. Merdiveni uçurma ha, dur. Atayım mı bir tane daha?
Canlı bilmiyorum. Üstü açık ama ha.
Mermi bitti bende. 22 canı var. Burada ne kırılmış lan?
Hı, tisi.
Step bro.
Joyson. Aa, çık patlatayım.
Kimde bunlar? Lan canım gidiyor. Peki sana kötü bir haberim var.
Hı.
Sandıklara ulaşamayacağız maalesef. Anladın?
Ulaşırız.
Nah ulaşırsın o sandıklara.
Bekle ben kırayım şunu.
Nah kırarsın onu.
Ulaşamazsın oğlum oraya. Aha.
Şimdi ben denedim he.
Aha.
Çok sinirleniyorum.
<laughs> Var mı bir şey bari? Au.
Oo, var mis gibi.
Oğlum ötekini göremedim ya. Ötekinde ne var? Çık lan şuradan.
Öyle bir şey yok ya.
Ha.
Bir roket atar var.
Ha 4 tane de bomba atar mermisi.
2 2 AK.
Al. Yere attım. TC'de ne varmış? İyi, ha, maksat. Raid attık mı attık. Şimdi mevzu buradan çıkması Ekin. Step Bro. Ben sanki bunu tanıyorum lan.
Daha yeni sanki raid'deyken şey olmuştu. Bir arkamdan çık bakayım.
Vay. Ekin zıplıyor. Yukarıda.
Şu üst açık da oraya nasıl bakacağız?
Sen beni boostlayacaksın aga.
Yok öyle bir şey yok.
Aa, hiçbir şey yok orada. Sen niye öyle yapıyorsun ki? Şuraya gelsene. Ha sen şeye bakıyorsun. Şuraya gel.
Ben odun arıyorum dur.
<laughs>
Ula dur la ula ula.
TC'de odun yok muymuş? Yok. Ha üstünde çekiç var. Çekiçle. Çekiçle. Dengesiz pezevengin yattığı yer var.
Oha kükürtlere bakın oğlum. Tesi kükürt ol lan.
TC mi oğlum oturum?
Burada da var. İyi şu tahtaymış, şunu açsak girmiştik ha. Buradan nereye geliyorsun? Buraya geliyorsun. He burada da garajlara giriyorduk. Neyse bir şey olmaz.
Neyse son raidimizde. Sağlık olsun.
Daha 5C4 4 roket var.
Ha.
11 de satchel.
Tamam roketler at bana. Küçük küçük yerlere girelim.